Buralar ne güzel olmuş böyle ya. Mis gibi oturmalık. Yapanlardan Allah razı olsun. Burasının belediye başkanı İlknur Kazım. Kendisi aslen bizim bölgeden, Hallar bölgesinden. Daha doğrusu Ahmatlar, yani komşu köy. Babasını çok iyi tanırım. İlknur ablayla tanışma fırsatı olmadı ama babasından hep cuma namazları olsun, mevlütler olsun. Bayağı bir haşır neşiriz. Kankalığımız iyi. Buradan da belediye başkanımız İlknur ablaya selam olsun aynı zamanda. Çok güzel yapmışlar Mestanlı kasabasını. Acayip güzel. Bak ışık bile var yani, oturabilirsiniz. Burada ne güzel gitar çalınır ya. Ne güzel gitar çalınır burada. Yağmur yağsa bile sıkıntı yok bak. Üstü kapalı. Mis gibi. İşte budur. Merhabalar arkadaşlar. Mestanlı'dan günaydınlar. Dobro utro.
Dobro utro.
Bugün Mestanlı'nın çarşamba pazarına geldik. İlk defa katılacağız. Hatta buluruz inşallah. Şöyle insanları takip ederek halkı buluruz diye düşündüm. Sabahın 10'u oldu ama uykumu alamadım daha. Sesim boğunuk.
Nerede bakacağız müdür buna?
Samir Bulgarya'dan abi. Samir Bulgarya yaz. Pazarını çekmeye gidiyorum şimdi. Oradan bakacağız siz. Yok, YouTube'da. Instagram, YouTube. Facebook. Sen ekle istersen. Pazar burada otogarın arkasında mı?
Ya. İleri gidiyoruz işte.
Baniçkacı nerede bulacağız burada ya? Bir de burası.
Alt sokakta.
Akif abi, Makif abi var değil ha.
<laughs>
O ana caddede mi o?
Evet. Zaten nasıl da bir sokak var.
Ya.
Ben bildim seni ben.
Ya.
Evet buyum abi. Oradan abone ol. Bir de Instagram, Facebook'tan da ol abi.
Instagram'da benim Bulgaristan'da alt tire. Belki
Onun da var. Bulgaristan'da yazıyorsun Instagram'da. Şöyle. Magazin kafe. Sonra Baniçka yemeğe de gideceğiz nasipse. Çeken pazarı aktiftir değil mi şimdi bu saatlerde?
Aktif aktif gene var be çok iyi.
İyi yengen yengen.
İstersen Baniçka sırasını çek.
Nerede?
Şurada aşağıda köşede.
Yakın mı?
Şuradan gittin mi bir sol yapacaksın.
Ha, bu şeyden bu köşe gideceksin.
İlk sol yapacaksın.
İlk sol yapacaksın sonra ineceksin aşağı Poştat meydan var öyle.
Ya ondan sonra doğru aşağı doğru.
O meydanda ineceksin hemen.
Ya.
Ana yola çıkan ana yolda hemen sağda göreceğim kuyruğu şurada.
İçeri girdikten sonra ben gör.
İlk önce oraya mı gitsem, pazara mı gitsem?
Geçen
Nasıl?
Git git çin kalabalık git.
şimdi kalabalık, çok kalabalık.
Öyle mi diyorsun? O zaman öyle yapalım. Öyle yapalım o zaman.
Şuradan aşağı inme hemen.
Bak 20'şer 30'a bana kalıyorlar.
Sol yaparsın.
Oo maşallah. Tamam. Hadi görüşürüz.
Evle dediler, ne yapalım şimdi? Emir büyük yerden. Baniçka yemeğe gidelim ilk önce. Veya sadece çekmeye. Çünkü zamanımız kısıtlı. Saat 11'de benim mesai başladığı için. O yüzden hep kısıtlı. Geçen chernoochene'yi çekerken de aynı şekildeydi. Yetişemedim her yere. 8'de gelsem bu sefer halk yok. 8'de gelince hiçbir şey anlaşılmaz. 9'da burada olmak lazım ya. En güzeli bu şekilde. Şurada herhalde meydanda. Şu çeşmeyi de çekelim. Çeşme. Bu normal su değil mi abla? Ha, çekeyim şunu şöyle. Engin. Ah. Avrupa'da çok çeşme var böyle gazlı içecekli. Çok güzel oluyor. Gazlı suyu çok severim, soda. Süper olur ya. Şu Baniçkacıyı bulalım. Burada bir yerde şah oynamıştım Aydın abiyle. Buradan Aydın abiye selam olsun. Kendisi satranç öğretmeni aynı zamanda. Halk aktif. Baniçkacı herhalde şu karşıda meydanda. Değil mi Gamze? Acaba orada mı? Sesim için kusura bakmayın, daha uykudan uyandığım için. Yumuşama esnasında hala. Toparlarım inşallah. Tamam, meydana geldik. Sen sağa sola bak kız, ne kaçıracaksın? Herkes Baniçka bu saatte yer. Ha bak burada bir şey yazıyor zaten. Pçelarski magazin, bu bizi sarmaz. Bulacağız bir yerde ama. Bakalım nerede? Günaydın la. Baniçkacı nerede ablacığım?
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun, iyi misin?
Nasılsın? İyi, sen ne yapıyorsun?
Engin'im, sizin pazarı çekmeye geldim. Tabi burada sizin arı magazininizi şöyle bir çekeyim.
Ya, ya. Откъде си? Откъде си?
Ot, hallar.
А?
Hallar biliyor musun?
Nere bak?
Ot ardino mu?
Ardino, biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Ardino, İder etrafından. Konuşmamdan belli değil mi? Baktın mı birkaç video? На български ли да говорим с вас?
Говори на български, хайде.
Добре, по-добре.
Аз съм помакини.
А, така, най-добрите ми приятели са помаци от Гоце Делчев обаче.
Помаците.
Не от тук.
Ние сме kirkovo тарафта, ама 25 години и повече съм тука вече.
Ана. Ма değildir.
А?
Ana çok maşallah.
Тука съм работила неврологично 6 sene, вътрешно 5 sene, kırcaali анджото 10 sene fazla, сега пенсия çıktı, gayri yaşarken.
Vay. Oh maşallah maşallah. Haydi inşallah yaşarsın ablacığım ya güzelce.
Haydi.
Много така и турски села и помашки села.
Утре, утре, утре.
Има.
Утре пазар ли има там?
Утре, не, утре в Чорбаджийско, четвъртък е в Кирково.
Утре пазара. А, да, четвъртък е.
Утре тръгвам към София, обаче пак ще идвам за някой ден, ще я снимам.
Ще идваш. Добре.
А Чорбаджийско, хубаво ли е там пазар, голямо ли е?
Те
Нормално.
Нормално.
голям става, ама сега ремонт правят малко.
Нормално. Ама Киркова по-добре.
По-добре. А Баничаница къде беше?
Е, тук.
Ей го виж къде е.
Тук това е на Асиф, е там е на Наркопа.
Перфектно.
Ей, тук на читалището също има.
Коя е по-добре? А къде е по-така има повече хора?
Ей, тук, тук, тук.
Там?
Да.
Добре, тръгвам там малко да снимам тогава. Хайде, всичко хубаво. Ще ми видите моите клипчета в Самир България. Пишете и в Facebook, Instagram, YouTube.
Добре.
Самир България просто.
Добре.
На латиница. Хайде, hepsi abla selamlar.
Айде, хубаво.
Enerjik insanlar ne güzel. Çok severim ya Pomak insanları. Ayrıyeten. Çünkü ben Sofya'ya taşındığımda Pomak kardeşlerim bana çok yardımcı oldu. Dil konusunda, hayat konusunda. O yüzden Pomak kardeşleri çok böyle ekstradan sevgim var. Şöyle çekeyim. Abla Baniçkacı aşağıda mı? Baniçkacı arıyorum.
Barış şurada köşecikte.
Hiç gözükmüyor ama barbekü o ızgara mızgara yazıyor.
Arkadaş var ya orada.
Karşıda mı?
Arkadaş
Önünde böyle sahaya.
Ha önünde ha.
Evet.
Ha tamam, tabii çekin sizi hoşlarına.
Ne çekiyorsunuz?
Ne güzel video mu? YouTube'da izleyeceksin.
Aa, iyi.
Çiçekler içinde ne güzel oldun ha.
Aferin bak ne güzel.
Aynen öyle.
<laughs> Biz üç kardeşiz bak hepimiz.
Ma değildir kan benziyor misiniz?
Üç kardeş.
Aa benzisiz. Maşallah maşallah benzisiz. Hepiniz çiçek gibisiniz buradaki çiçekler gibi. Tamam ablacığım.
Tamam.
Şimdi pazarı çekmeye gidiyorum da görüşeceğiz gene.
Ama pazar yukarıda ya.
Ya bançka alıp. Şimdi var mı kalabalık mı dersin?
Yok yok şimdi bayağı insan yok.
Ne zaman kalabalık mı bu? 9'da mı geleyim?
Öğlene 9'dan sonra.
Pazar diyor, o pazarı, pazarı diyor.
Pazarı diyelim.
Şimdi kalaba kalaba sabahleyin.
Ha pazar iyi iyi.
Kalabalık mı sabahleyin?
Zaten 12'ye 1'e kadar.
Bulacağım ben onları. Haykam görüşürüz. Hepsi. Bay bay. Bakın gördüğünüz gibi bugün pazar olduğu için bayağı aktif şehir. Her yeri karınca yuvası gibi. Oradan oraya, oradan oraya. Ne güzel. Bir dakika. Burası da Bançkacı herhalde şöyle. Ha bulduk. Şurası. Şurada demek ki. Sen sırada kal Gamze. Fiyatlar 3 levadan. Gayet makul. O gevrek de var. Ne tatlı. Şunlar çok tatlı Gamze ya. Gevrekler. Bizim bildiğimiz simit ama tatlı simit çok güzel. Bak normal bildiğimiz simitler de var. 1 euro 27 cent. Kifla bir de marmelat var 2.50. Burada bütün fiyatlara bakabiliriz aslında. Baniçka 2.50, börek 3.
Ben bir tane boza alacağım içmeye.
İçecek boza mı olsun?
Sen?
Boza olsun, aynı olsun.
Tamam, iki boza abla. Evet, evet. Şöyle buyurun. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.
Şeyle ben spor.
Allah razı olsun ablam. İyi günler. Baniçanisa Sentral'a geldik. Şurada şöyle. Bu istikamet Kırcaali'ye doğru. Bu istikamet Krumovgrad, Koşukavak'a doğru. Bilen bilir de bilmeyeni anlatırım. Karşımızda döviz de var. Nereye oturalım Gamze, var mı? Karşıda var ya.
Ya neymiş buralar?
Buralar güzel oturmaya. Şöyle. Şimdi börek yiyeceğiz. Gamzeciğim bir gösterir misin böreği? Evet, gördüğünüz gibi yumurtalı. Baniçka'dan sadece 50 santim daha pahalı. Normal yani, yumurta sonuçta. Benim için daha lezzetli bu. O yüzden bu şekilde. Görüntü olarak harika. Bir detaylı göstersene. Şöyle kapayalım. Şöyle. Yağlanmadan. Çıtır çıtır. Denk tutar mısın? Kafamı kesme ya. Bu da klasik bozamız. Baniçka'dan boza çok güzel gider. Bilen bilir zaten Bulgaristan'da. Aha, çok güzel. Harika. Gamze sen çek, ben yerim. Baniçka harika, çok güzel. Çıtır çıtır. Yağ kıvamı benim için çok iyi. Çok fazla yağlı değil, yağsız da değil. Tam orta seviyede güzel. Daha doğrusu börek demem lazım. Baniçka değil de börek. Şimdi Gamze baniçkayı tatacak. Yani harika bir şey. Gamze sen tat bakalım. Göster bir kere. Gerçi sen de börek aldın ya, baniçka değil.
Evet.
Değiştirdin son anda.
Evet, ben de değiştirdim.
Tamam. Ama çok güzel.
Yumurtalı deyince tabii ben yumurta sevdiğim için vazgeçtim.
Evet, çok güzel.
Yumurtalı aldım.
Harika ötesi. Chernoochene pazarında baniçkayı yemedim. Bir ara o pazarda kışın çekince artık baniçkasını tadarım. Şey yapamadım yani. İşten dolayı olmadı ama borcum olsun. Abladan zaten anlaştık oradaki. İlla gelip tatacağım Çernoçene'dekinde.
Harika bu arada. Bayıldım ben.
Güzel mi?
Harika.
İşte bu. Afiyet olsun ablam. Burada bir dönerci var. Hemen Baniçkacı'nın dibinde. Yavaş yavaş. Kolay gelsin abi. Pazarını çekmeye geldim burada da. Senin dönercinin ismi ne? Kolay gelsin. İyi çalışmalar. Şöyle döneri keserken bir çekebilir miyim? Tamamdır agam. Oh ne güzel geldi kokusu. Bakın. Bulgaristan döneri bambaşka. Samir Bulgarya'dan izleyebilirsin bunları. Instagram, Facebook, YouTube. Samir Bulgarya. İyi çalışmalar dilerim. Burada da kafeler var. Karşı karşıya. Bir tanesi Fly kafenin. Bir de karşıda var kafe. Çok güzel bir bölge. Serin, sakin, küçük bir şehir Mestanlı. Tam yaşamalık ya. Ben Kırcaali'ye taşınmış olsam büyük ihtimal Mestanlı'da yaşardım. Çünkü hem büyük şehir Kırcaali'ye yakın hem de çok huzurlu ve aynı zamanda Mestanlı Cep Herkülü Naim Süleymanoğlu'nun şehri, kasabası, memleketi. Burada insanlar Türkçeyi bayağı düzgün konuşurlar şive olarak. Kendilerine ait bir şivesi, lehçesi vardır. Ardino şivesi veya Kırcaali şivesi, ne bileyim bayağı Koşukavak şivesi. Mestanlı'da en düzgün Türkçe konuşulur. Günümüzdeki modern Türkçe'ye bakış. O yüzden çok tercih edilen bir şehir. Benim için çok şirin, çok güzel bir şehir. Kırcaali'den buraya neredeyse otoban gibi. 10 dakika içinde ulaşabilirsiniz. Baniçkacı bizim karşıda kaldı. Şurada karşıda. Onun karşısında da hemen dönerciyle çiğ köfteci var. Onu göstermek istedim. Neredeydi?
Hemen şurada. Vazgeçilmez çiğ köftem benim. Onu göstermeden olmaz. Dönerci ve çiğ köfteci. Heh, karşımızda hemen. Karaca döner, hemen şurası. Çiğ köfte ve Karaca döner. Çok güzeldir. Kuyruklar oluşur şöyle. Cani gönülden tavsiye ederim. Çok güzel. Dondurmalar da var. Aga çiğ köfte var mı? Tamam, sonra pazarı çektikten sonra geleceğim, alacağım. Sağ olun. Şöyle bir çekeyim. Karaca döneri. Hemen merkezde, Baniçkacı'nın tam karşısında. Şöyle. Birazdan almaya geleceğim zaten. Karşıda Balkan Kütüphanesi var. En azından ismi öyle. İşte Nov Život. Bu Nov Život haberlerini çok görür oldum. Herhalde buradan çıkma. Yorumlara yazarsınız. Ben bilgili değilim bu konuda. Haberdar edin beni, bilgilendirin. Aynı zamanda mümkünse lütfen kanalıma abone olun ki sesimizi daha uzaklara duyurabilelim. Güzel olur benim için de bir destek. Abone olun, beğenin. Çok önemli. Yorum atın arkadaşlar. Ve aynı zamanda önerilerde de bulunabilirsiniz. Öneri önemli. Fikir sahibi olalım. Şöyle tertemiz mis gibi kokuyor valla. Kendimize geldik. Bunlar zaten karışık değil mi abi? Karışık da var. Bazı insanlar bakımlı oluyor. Belki de sen Amerika'da yaşamışsındır, bakımlısındır. Et yemesin, çikolata yemesin. 5 kere fırçalarsın dişlerini belki, belli mi olur? Hiç olmaz. Hadi.
İş var, iş nerede?
Doğru, doğru, doğru. Hadi görüşürüz ablam. Tablo var, bilgi. Saat kaçta varmış? Sofya 5'te 7'de. Mestanlı pazarını acayip şaşırdım. Çok çok kalabalık. Bir takip çekimlerden Samir Bulgarya'dan abone olun. Samir.
Oh, number, number.